İkinci dereceden terimlere bakıyoruz. Ee, ne yapacağız? İki parantezden x ve y'yi alacağız. Ya da bir X'ten bir, bir alacağız değil mi? Öyle yapalım şimdi önce. Önce artı, burada artı x y var. Sonra eksi x, eksi x kare var. Sonra eksi x y var. Değil mi? Sonra bu, burada x, x ile yaptık bunu. Şimdi x kare yapacağız. Burada sadece x kare çıkacak. Sonra ne yapacağız? Sonra ileri bakacağız. Ee, eksi y, eksi yx, eksi y kare. Sonra y kare yapacağız. Artı y kare. Sonra ileri bakacağız herhalde. X y artı x y. Ondan sonra üçüncü terimler var. Doğru yaptım mı? X içerenler bunu yaptım. X kareyi yaptım. Sonra bu y'yi içerenleri yaptım. Bundan sonrasına bakıyorum. Galiba doğru yaptım. Ee, X, Y eksi X, Y var. X kare eksi X bunlar gitti. Ondan sonra X, Y ile X, Y gitti. Bunlar da gittiler. Geriye bir artı X, Y eksi Y X kaldı. Artı üçüncü dereceden terimler. Üçüncü dereceden terimlerde biliyoruz sıfır olduğunu biliyoruz. Değil mi? Demek ki aslında neyi kanıtladık burada biz? Ee, bir artı X ile bir artı Y'nin komütatörü eşittir bir artı X Y eksi Y X. Gruplarda komütatör aldığın zaman A, A'nın tersi, B'nin tersi A B alırsın. Halkalarda komütatör demek tersi yok çünkü orada. A B eksi B A demektir. Halkada görüyoruz bunu artık. X, Y artı üçüncü dereceden terimler. Evet. Yani ne gösterdik burada? Ee, eğer S A V iki diyelim buna. S A V iki. Eğer X I K'daysa Y de I L'de ise ise e, K ve L e, herhalde birden büyük eşit olacak.
bir artı x ile bir artı y'nin komütatörü eşittir bir artı x y'nin komütatörü modulo artı artı bu elemandır. I K artı L artı bir. Bu da ne içinde? Bu da bir artı I K artı L'nin içinde. Bu çünkü K artı L de bu. X, Y eksi Y X değil mi? İlker. X, Y eksi Y X bu. K artı L'nin içinde. Evet. Bu arada bu bu X, Y eksi Y X'in çifte toplamsal olduğuna, çifte hatta çifte lineer. Değil mi? X, X yerine X bir artı X iki koyarsan eğer bu çifte lineer oluyor. Şimdi e, şimdi şu hesabı yapacağız. Bu bitti burada. Fi, fi I J fi K L. Bunu hatırlayalım ne olduğunu. Fi J neydi? Fi J Fi J V K'da ne değer alıyordu? Genellikle sıfır değerini alıyordu. Ne zaman sıfır değerini alıyordu? Eğer K i'den farklıysa. K i'ye eşit olduğu zaman da V J oluyordu. V bir, V, V bir V N'de V'nin tabanı. Bunu elde ediyoruz. Tabi tahmin edeceğiniz üzere çoğu zaman sıfır olacak bu. Değil mi? Size mi yaptırayım, ben mi yapayım bilmiyorum. Hesaplayın bakalım bunu. Farklı I, J, K, L için bu ne olacak? Yani, yani biraz hesap yapın. Evet. Bir şey diyorlar mı demiyorlar.